Duygusal zekanın gelişme aşamasındaki çalışmalardan bir başkasına sahip yine iki bilim insanından bahsetmek istiyorum size. Cooper ve Sawaf. Cooper ve Sawaf bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayımlanan Liderlikte Duygusal Zeka adlı kitapta duygusal zekayı hissetme ve anlama yeteneği, duyguların gücünü bir enerji ve enformasyon kaynağı olarak etkin kullanabilme şeklinde tanımlamışlardır. Cooper ve Sawaf duygusal zekayı psikolojik teoriler alanından çıkarıp uygulama alanına dahil etmek amacıyla dört köşe taşı olarak adlandırdıkları modeli sunmuşlardır. Duygusal zekanın köşe taşları onlara göre duyguları okuma, duygusal sağlamlık, duygusal derinlik ve duygusal simya olarak adlandırılmaktadır. Dört köşe taşının ilki olan duyguları okumanın yapısında duygusal samimiyet, duygusal enerji, duygusal geri besleme ve pratik sezgi bulunmaktadır. İkinci köşe taşı olan duygusal sağlamlık ise otantik varlık, güvenli alan, yapıcı hoşnutsuzluk, esneklik ve yenilenme unsurlarını içermektedir. Üçüncü köşe taşı olan duygusal derinliğin unsurları eşsiz potansiyel ve amaç, adanma, sorumluluk ve vicdan, yetkisiz etki, uygulanan dürüstlük olarak sayılmıştır. Dördüncü köşe taşı olan duygusal simya ise sezgisel akış, reflektif zaman değişimi, fırsat hissi ve geleceği yaratma unsurlarından oluşmaktadır.